İlk söz İstanbul Milletvekili ve Saadet Partisi Grup Başkan Vekili Bülent Kaya'ya aittir. Sayın Kaya, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün Türkiye'de çok önemli sosyal, siyasal, ekonomik ve dış politika açısından sonuçlar meydana getiren 28 Şubat postmodern darbesinin yıl dönümünü yaşıyoruz. Bugüne kadar elbette 28 Şubat süreciyle ilgili çok şey söylendi. 28 Şubat postmodern darbesi onu uygulayan yerli işbirlikçilerin de tabiriyle postmodern bir darbeydi. Birçok darbe veya darbe girişiminde olduğu gibi bu darbenin de asıl planlayıcısı küresel güçlerdi. Nitekim bu konuya dair ana planlayıcının Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail ve Siyonizm olduğu ortadadır. Yıllar sonra ortaya çıkan bir kripto belgede Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Christopher göndermiş olduğu notta aynen şu ifadelere yer veriyor. Departmanımız Türk hükümetinin milli eğilimlerinden ve Başbakan Erbakan'ın ideolojisinden ilham alarak dış politikayı batıdan ayırıp Arap ve Müslüman dünyasına doğru yeniden yönlendirmesinden dolayı derin endişe içerisindedir. Kanaatimize göre Türkiye'nin Irak, İran, Libya, Nijerya ve Sudan ile bağlarını kuvvetlendirme konusundaki mevcut durumu bizim milli menfaatlerimize aykırıdır ve düşmancadır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birçok üst düzey subayı Erbakan'ın Türkiye'nin batıdan doğuya ilişkin planlarını desteklememektedir. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin anahtar stratejik ortağı olarak kalmak mecburiyetindedir. Türk askeriyesi bu sonucu elde etmeye doğru daha büyük bir çaba harcamak için de harekete geçmelidir diyor. Habitat 2 konferansı için Türkiye'ye gelen İsrail Başkanı Weizmann, Türkiye'de laik güçler bir an önce toparlanmalıdır. Aksi takdirde Refah Partisi iktidara gelecektir. Bu da İsrail'i rahatsız edecektir. Yakın dostum Demirel, Refah Partisi'ni engellemek için elinden geleni yapacaktır. Şimdi burada üzerinde durmak istediğimiz iki konu var. Artık geçmişi bir suçlamadan çok bunun kalıcı hasarlarını hep birlikte ortadan nasıl kaldırabiliriz diye konuşmamız lazım. Ana darbeyi planlayanlar kimlerdi? Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail. Dolayısıyla ben 28 Şubatçılarla hesaplaşacağım diyen bir siyasetçinin yapması gereken ilk iş Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'le ilişkilerini kesmesiydi. Ama biz 28 Şubat sürecinden sonra kimlerin Amerika'yı stratejik ortağı olarak gördüğünü, kimlerin İsrail'le ilişkilerini daha üst noktaya taşıdığını çok iyi biliyoruz. Kuşkusuz her darbenin bir nihai hedefi vardır. Bir de yol kazaları ya da o nihai hedefe ulaşmak için mağdur ettikleri kesimler vardır. Türkiye'de de başta imam hatipler ve başörtüleri ve devlet kurumlarındaki mütedeyyin insanlar bu süreçte bu nihai hedefe ulaşmak için insan haklarına aykırı bir şekilde mağdur edilmişlerdir. Bu kişilere ait mağduriyetleri
Lütfen tamamlayın.
Bu kişilere ait başta başörtüsü, imam hatiplerle ilgili kamu kurumlarından atılan 3500 civarında kişinin tekrar görevlerine iade etmeyle ilgili süreçler elbette olumludur. Ve bu süreç nihayetinde sona erdi. Ama bu sürecin kalıcı etkileri var. Artık burada bizim oturup konuşmamız gereken bu kalıcı etkileri nasıl olur da ortadan kaldırırız. Neydi bu kalıcı etki veya yapılmak istenen? Erbakan'ı milli görüş çizgisinden çıkarmak. Bu Amerika ve İsrail'le beraber bir de iki kesim yerli işbirlikçileri vardı. Bunlardan bir tanesi bu toplumsal hassasiyetleri kaşımak için rol almış, kimi ideolojik saplantıları olan, kimi de Batı'yla çıkar ilişkileri olan güvenlik bürokrasisinden, askeriyeden, yargıdan ve kimi siyasilerden güç alan bir kesim vardı. Bir de bunların yanında ikinci bir işbirlikçi kesim vardı. O da Milli Görüş Hareketi içerisinde ikinci işbirlikçi.
Sayın Kaya lütfen tamamlayın.
İkinci işbirlikçi kesim de Milli Görüş ve Refah Partisi içerisinde ikbal veya makam hırsıyla kandırılmış muhterisler vardı. Bunların bir kısmı kötü niyetli, bir kısmı da saf ve iyi niyetliydi. Amaç ya nasıl olsa Erbakan'ın yolunu kesiyorlar, 4 defa kestiler, biz bu yolu değiştirmemiz lazım diye harekete geçen bir kısım iyi niyetli ama bir kısım da bu koltuk hırslarından dolayı Amerika ve İsrail tarafından yoldan çıkarılmış isimler vardı. Burada bu iki kesimi, yani bu toplumsal hassasiyetleri kaşıyan ve muhterisleri isimlendirerek bir tartışma açmak istemiyorum. Çünkü amacım tartışmak değil, bu sürecin kalıcı etkilerini ortadan kaldırmak için 28 Şubat'ı iyi anlamamız için bunları söylüyorum. Yoksa tarihte herkes kimin ne rol aldığını çok iyi biliyor. Dolayısıyla madem bu darbe sürecinin amacı Türkiye'nin Amerikan çıkarlarını tehdit etmesi ise bugün Türkiye'nin milli menfaatlerini tekrar oturup konuşmamız gerekiyor.
Sayın Kaya son kez uzatıyorum. Buyurun.
Eğer laik bir devlet olmamasına rağmen İsrail Türkiye'ye laiklik adı altında bir rol biçip kendisinin Orta Doğu'daki kalıcılığını daha da artırmaya dönük bir rol içerisine girmiş ve bunu da kimi siyasilerle beraber yapmışsa oturup bunları hep beraber konuşmamız lazım. Dediğim gibi kimi kötü niyetlidir, kimi saf ve iyi niyetlidir. Ama sonuç itibariyle kişiyi öldürdükten sonra kasıt veya ihmalin bir farkı yok, cinayet meydana gelmiştir. Bugün de hep beraber oturup konuşmamız gereken bu 28 Şubat'ın bu topluma verdiği siyasal, ekonomik ve sosyal sonuçları hep beraber nasıl ortadan kaldırırız? İnsan hakları ile ilgili ihlallerin ortadan kaldırılmış olması elbette önemli ve kıymetli ve takdir edilmesi gereken bir şeydir. Ama bugün Türkiye'de adalet rayından çıkmışsa bizim oturup düşünmemiz lazım. Bugün Türkiye strateji ortağımız diye Amerika ve İsrail'le beraber hareket etme durumuna geliyorsa oturup bunları düşünmemiz lazım.
Sayın Kaya teşekkür için açıyorum.
Toparlamak için bir tekrar.
Teşekkür.
Dolayısıyla bu vesileyle ben tekrar 28 Şubat sürecini planlayan Amerika ve İsrail ve onun yerli işbirlikçi iki kesimini tekrar lanetliyorum ve bu sebeple insan hakları ile ilgili mağduriyetleri gideren başta milletimiz olmak üzere adım atan bütün siyasilere de teşekkür ediyorum ama diğer kalıcı hasarları oturup konuşmamızın ve müsebbiplerini de devre dışı bırakmamızın gerektiğine inanıyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Kaya.